Erkek egemen mobilya sektörü dönüşüme uğruyor. Kocaeli'deki Gebze Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Mobilya ve İç Tasarım bölümünde yetmiş sekiz kız öğrenim görüyor. Geleceğin kadın mobilya ustaları tasarımdan üretimin her aşamasında yer alıyor.
Çiziyorlar, sonra da üretiminde yer alıyorlar. Gebze Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Mobilya ve İç Tasarım bölümünün öğrencileri.
Mobilya ve iç mekan tasarım bölümünde öğrenciler arasındaki kız öğrenci sayısı bir hayli fazla. Onlar üretmiş oldukları mobilyaların piyasada beğenilmesinden oldukça memnun ve yapmış oldukları işlerle birlikte aile bütçesine de katkı sağlıyorlar.
Kızlar hızarda kesim yapıyor, fazlalıkları zımparayla düzeltiyor, matkabı alıp montaja geçiyor.
İlk başta e, mobilyayı seçeceğim dediğim zaman annemler de e, erkek işi dediler, sen yapamazsın dediler ama ben yaparım dedim. Çizime olan merakım olduğu için çizim, bilgisayar üzerinden çizim yapmayı çok seviyordum, evde de yapmak istiyordum. Çizim olduğunu öğrendiğim zaman bilgisayar üzerinden yapmaya daha çok merakım arttı.
Bölümün yüz elli öğrencisinin yetmiş sekizi kız.
İlk önce ağır geliyor, zor geliyor ama hocalar da gösterdiği için e, yapabiliyorsun, el becerin oluyor en azından. Kolay geliyor sonrasında.
Çevredeki anaokulları, nüfus müdürlükleri, okul ve kütüphanelerin mobilyaları okulun öğrencilerinin ellerinde şekillendi.
Burada öğrencilerimiz tasarladıkları ürünleri üretiminde de bulunurken döner sermayeden de fazlasıyla karşılıklarını almaktalar. Şöyle söyleyeyim, öğrencilerimiz asgari ücretin üzerinde rakamlar alabilmekteler.
Öğrenciler yüksek öğrenimin aynı bölümünde eğitimlerini tamamlamayı hedefliyor.